Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden son olarak da yılanla ve rank ve Fatih olmaya tabii ki de devam ediyoruz. Ama bugün okulum başladığı için bugün video çıkaramadım. O yüzden dün akşam TikTok'ta yayın açmıştım ve iki maç üst üste win almıştık. Bugün sizlerle o videoyu paylaşacağım. Beni biliyorsunuz, ben normalde yayınlardan kayıt almıyorum ama sıralama maçı olduğu için ve win aldığım için yayınlıyorum arada sırada, böyle nasıl diyeyim, 2 haftada bir, haftada bir, 3 haftada bir falan oluyor böyle şeyler. Hani video çıkaramazsam diyorum ki ya dün şöyle bir winler vardı, hadi bunları bir video yapalım. TikTok yayınını kaçıranlar izlesin istiyorum. Ama YT yayınlarından kesinlikle kayıt almıyorum, onu sizlere söyleyeyim. Çünkü YT'dekiler zaten YT'yi izliyor ama YT'yi kullananlar, TikTok kullanmayanlar var. Hani onları kaçırıyor diye böyle arada şeyler yapıyorum. O yüzden sizlere iyi seyirler diliyorum. Eğer ki hala abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde hadi videomuza geçelim. Pompalı. Kanka. Bu gerçek. Ay DBS'ini.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Ha bot lan dur. Bot dediğin gibi. Kanka ölme mi ölme. Vallahi ölme. Adama 3 tane DBS attım kanka. 3 tane. Bana bir tane koysalar ben ilkinde geberiyorum. Millet 3 tane de yiyor. Tamam. O alt bak kaç mermi sıktıysam bir sıktım bir sıkamadım. Bir sıktım bir sıkamadım. Oğlum benim yelek nane yedi la.
105 lira mı? Vay vay vay. Oğlum şimdi bir tank ne çağrılırdı be, değil mi? De işte o olmuyor artık. Alının sonuna geldik. Bu paralar boşa geldi bize. Ya. Cebimizde ağırlık yapacak işte. Zengin geliyor. Kanka bak. 2 oldu 2, bu DBS niye tek atmıyor? <laughs> Ne yapıyorsun lan mantardaki kerata? Sıra bindin sen. Ama o kadar değil. Senin araba mı daha iyi, benimki mi daha iyi? Aynen kanka, şimdi sen 1500 IQ yapıp beni alana sokmayacaksın değil mi? Tamam. Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Abi attığın ilk mermiyle de arka lastiğimi almazsın ya. Öbürünü de al, utanma valla. Yani şimdi almazsan ayıp edersin. Aynen tara tara ha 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 ha. Aynen kanka. Sen en iyi oyuncusun aynen. Ben nereye alacağım kanka şimdi? Oğlum bu çok saçma oldu ama. Cici yılanlar. Uslu yılanlar. Ben sizi ne kadar çok severim, siz bilir misiniz? Neredeymiş o tıs yapan yılanlar? Ben gene alanda değilim. Evde alanda değil. Tehlikeli cici yılanlar. Bak ben sizdenim ha, biliyorsunuz mu? Yani sizi ben çıkarttım ortaya, lütfen bana açın. Bu ne kanka ya?
Bir alana öldü. Tamam, son bir kişi kaldı. Şunu çıkar abi, şuna tak. O 4x spreyinde ufak bir körlük yaşamış olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok. Bir tane tehlikeli bir yılanımız var. Şşş. Voxy Goat. Voxy. Eyvallah. Sanırım bizi tanıyan biri. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi bize bir tane arabacık lazım. 5 parça erken açayım da. Araba bulalım. Bir aşağı indi. Kanka şey diyeceğim. Araba yok mu abi? Bak bu arabaları ne yapıyorlar? O buggy gitti, o ona indi. Vallahi araba yok la. Bak soldaki evde buggy olurdu, o yok. O arkada yok. Egatka'nın şurada olurdu, o da yok. Sağda buggy olurdu, yok. Kanka bu arabalar nerede? Solda minibüs var. Araba değil. Alo, bir araba alabilir miyiz efendim? Hani zahmet olacak da. PUBG Mobile'cim. Heh, solda bir tane. Şükürler olsun ya, bir an hiç vermeyeceğim sandım. Vallahi araba koymamış. Buraya da benden önce gelen yoktur lan herhalde, değil mi? Silah alsam mı ki? Yok ya, buradan almam. Ben korktum buradan, ben gidiyorum. Ferdi kaçar, bay bay. Aymen Sifi. İki tane bot ezdi lan. Buradan bir tane silah alalım. Oo, Uzi en sevdiğim ver. Tamam chat, adam ona fazla bile, hadi gidelim. Abi ben de 11 sence iyi mi? 11 güzel de yayın işleri için artık kasıyor aga. Almamızı önerir misiniz derseniz hayır. Moda birileri gelmiştir bence.
Ya bence de. Modda bir kişi daha var. Ben şuradan şu sıkarı alayım. MP'yi de alayım. Aha da şuradan da şunu açayım. İyidir arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Görüşmeli hoş geldiniz, iyi seyirler. Canım bir tık az. Onu bir halletmemiz lazım. Açılacaksın kanka. Kask buldum. Gerçek. Kaskı alayım. Cem'i alayım. Dur. İç cep basalım chat. Ama bomba atabilir. Bir dakika. Ben bunu rahat rahat vurmak istiyorum chat. Abi o nasıl olacak? Aa, 3 yelek varmış lan orada. Kanka bu ne? Tam bir info alalım. Şuraya bir çıkayım. Tamam. Oğlum burada 3 yelek vardı. Şimdi şunu rahat rahat vuralım chat. Ya da patlatalım. Güzel. Molotof iptal edemedim. Yanlış kaldı. İptale bastım da karakter yürüyünce elinde kaldı. Tertemiz 2 kill. Hoş geldin kanka. Aynen bak burada loot yapacağım, böyle koşarak geleceğiz. Işık başka. Hançeri at. Tavaya at. Üçüncü, dördüncü killimi de çektim, güzel. Bende scope var mıydı? Yok. Sen drop'a mı gidiyor? Adamdan hiç ses seda yok ya abi.
Bu drop'un tahtası kalmış ama. Ben kaçar bebek. Para var mı para? Oğlum para sandığı niye olmaz oldu buralarda? Eskiden her geldiğimde oluyordu. Aha, DBS bulmuş biri modda. Yok tehlikeli. Ben bir moda gireyim. Arkada çaktırmadan bir yakıt basayım. Ben tek de adam bulamıyorum ya. Nasıl bulamıyorsun? Modda dolu. Of, mor bomba. Kolay gelsin. Motoru da götürdüm. Normalde durup denerdim de chat. Açıkta kalacakmışsın gibi hissettim, denemedim. Abicim şöyle şuna bir play verelim. Benim rank kasarken max rahatlık seviyesi. Şunu şöyle yap. İçeceğimiz yok. Evet, kılıcımızı alalım. Tutamamızı alalım. Paralar. Abi para bir içecek daha alalım. Kanka sen dolmuyorsun hadi ya. 2 saat oldu. Wow. Kim var lan orada? Lan dışarı. Bir bakalım chat kim varmış orada. MP var elimde. Pompalısı yoksa vururum. Yemin ediyorum. Pompalısı yoksa vururum demiştim. Oo kardeşim, sen fişek mi buldun? Ah canım benim. Ah canım benim. Ne güzel de kaçıyor fişeğiyle öyle. Ya oğlum. Madem böyle şeylerin var bize niye söylemiyorsun, tek başına kullanmaya çalışıyorsun? Ayıp değil mi? Ya sen benim ne kadar çok fişek sevdiğimi bilmiyorsun herhalde. Oha.
Oğlum te o kadar da ileride çağırdım, gene kafama düş. Şu taşın üstte kalma bak. Harbi baksana bir düşeceği yere ya. Takla falan atarım manyak tank. Oğlum bak. Doğru düzgün bir yere düş. Bak düzgün bir yere düş. Arabanın üstüne mi düşeceksin lan? Ne yapıyorsun? Oğlum arabanın üstüne düşecek. Adam oluyor. Hayır. Sen nereden attım geldi arabanın üstüne düştü. Ben şöyle dipten dipten. Dipten dipten alana gideyim. AMR var. Hayır ya. Of. Bu kötü bir silah kanka. Benim alana girmeden alanda bir yer bulmam lazım. Ha bak burası alan. Oğlum AMR var ya. Bir dakika orada bir ses. Ay o kılıcınıza yeter da. Azıcık daha tank geri çekeyim. Oğlum orada da AMR var. Sağımda AMR var. Oha kanka. Jet ben nane yedim oğlum. Bir maçta 2 AMR. Hayır ya. Kanka nereden buldunuz bunları? Ben burada rank kasıyorum ama ayıp. Emre abimden bir konfet daha geldi. Eyvallah Emre abi. Ya onda AMR var ya. <laughs> LZR'ydi. Kardeşim bir git kendine başka iş bul da. Dayı sen ne yapıyorsun? Da bu gil benim. Ya Tunan. Kilimi çaldı ya. Bence kill çalmak bu arada. Hayır inecektim gelecek beni ezecek diye inemedim. Lan Tunan bedava kilimi de çaldın ya, helal olsun. Ya Tunan bak AMR ayıp oluyor he. Bak ayıp ediyor ne? Ben seni hiç kovalıyor mu? AMR ile arkamda deniyor. Tunan'a bak ya. Hem kilimi çaldı hem AMR deniyor. Ben şu boost'u basayım da. Solcu öldü Gazın. DBS.
Ulan bu ağaç niye böyle kocaman koymuşlar duracağım yere? 6 kişi kaldı. Sende AMR var değil mi? 2 tane AMR vardı. Biliyorum biliyorum. Doğru söyle. Sende AMR var değil mi? YouTube kanalı yayın aç abi. İnşallah kral. 5 kişi kaldı. Tablete mi geçtin? Ha, hikaye yakın olacak kanka. Ya hala AMR'si var ya. Çocuğum bir git bir git. Ya Tuna bak. Maç sonu seni yiyeceğim böyle giderse çocuk. Kanka gidin da. Evde DBS'li var. Burada neler var? Merhaba, kolay gelsin. Ben şurada şöyle dursam bir çay kahve içsem olur mu? Olmaz değil mi? Tamam. Ya ne kızıyorsun ya, gidiyorum. Şimdi bu oldu mu yaptın? Bence de oldu. Hah, Tunağan da öldü. Ver şu DBS'i.
Son bir tane yılan kaldı. Geldi bu. Buldum. Bunda mısın lan? Yok. Yok. Bunda. Bombanız yok mu bir tane daha? Lan ben burada duyduydum bunu. Alo. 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 Sesim geliyor mu?
Alo, alo.
Ne yapıyorsun?
No. Можна то подаю?
I am Turkish texshanfor.
Yo, Ukraine. Yo, я
Victory belongs to us.
What dedin gülüm, kapat tümünden ses geliyor, kaç. UMP ile nasıl bekliyor? 9 leş win. 15 puan. Ne? Oğlum bak, bana böyle bir puan vermiyordu ha. 15 puan verdi. Normalde böyle puan vermiyordu. Ay kılıcına başlayacağım ya. Biri gene kılıç kullanıyor.
Ne yaptın lan kılıççı? Milleti kılıçlıya kılıçlıya geliyordun. Sen ne yapıyorsun kanka? Eğile eğile geliyorsun. Çok dikkat çektim. Soldaki evdeki bana bakacak. Şimdi benim ne yapmam lazım? Boost'u basalım chat. Tamam mı? Soldaki loot'u oynayalım. O loot'u alalım. Oradan da bir şeyler yaparız. 2 kill win alırsa 5 veya 7 verir. Vallahi pek vereceğinden ümidim yoktu, bakalım. Faruk sen ne yapıyorsun? Oğlum niye herkes burada lan? Haritada yerim bitti. Kanka bu ne? Efe Kurt. Şimdi alanı bana verir mi vermez mi chat? Onu düşünüyorum. Tamam gördüm. Bitti. 6 leş win kanka.
Victory belongs to us.
Maçtan bir şey anlayan olduysa bana maçı anlatsın, teşekkürler efendim. Ben hiçbir şey anlamadım. O adam olana çok oğlum. Beyler bundan sonra Livik'te rank kasın. 4 puan veriyor 6 leş win'e.